Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tek dilimin asla yetmeyeceği çok lezzetli nefis bir ıslak kek tarifim var. Sosunu o kadar güzel çekiyor ki her diliminde çikolatanın tadına varacaksınız. Bu güzel tarifi nasıl yapmışım gelin hep beraber izleyelim. Tarifim için 27'ye 40 santim çapında dikdörtgen borcam kullanıyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tereyağını alarak fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Borcamın her yerini güzelce yağladıktan sonra şimdi bunu kenara alarak hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Tüm malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. Çırpma kabına ilk olarak 4 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Mikserin yüksek devrinde yaklaşık olarak 3 dakika boyunca çırpıyorum. Krema kıvamına gelmesini sağlıyorum ve böylelikle içerisindeki şekeri de eritmiş oluyorum. Kekin yumuşak ve kabarık olması için yumurta ve şekerin çok iyi bir şekilde çırpılması oldukça önemli. Lütfen bu noktayı atlamayın. Diğer bir taraftan da fırınımızı 180 derece alt üst ayara açalım. Fırının güzelce ısınmış olması gerekiyor. Hazırladığımız keki sıcak fırınımıza koyacağız. Kekin yumuşak ve kabarık olması için yumurta ve şekerin çok iyi çırpılması gerektiği gibi sonra da söndürülmemesi gerekiyor. Sırası geldikçe sizlere diğer püf noktalarını da veriyor olacağım. Yeteri kadar çırptım, istediğim kıvama ulaştım. Şimdi içerisine bir su bardağı süt ekliyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı malzemelerimizi ekledikten sonra mikseri çok fazla çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyoruz. Daha sonra kuru malzemelerimizi eleyerek ekleyeceğiz. Tarifim için toplamda 2 su bardağı un kullandım. Unumu eleyerek ekliyorum. Kuru malzemeleri de lütfen eleyerek ekleyin. Böylelikle kek kıvamının hacmi daha kabarık olacak ve kekiniz yumuşacık olacak.
Unun tamamını eleyerek ekledim. Şimdi içerisine 3 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. 1 paket kabartma tozu. Son olarak 1 paket vanilyayı da ekliyorum. Tamamını eleyerek kek harcının içerisine karıştırıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Tüm malzemeleri ekledim. İlk olarak mikseri çalıştırmadan şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra mikseri çok kısa süre çalıştırarak malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum. Yumurta ve şekeri çırparken belirttiğim gibi iyice çırpıldıktan sonra ister sıvı malzemeleri ekleyin, ister kuru malzemeleri ekleyin, mikseri çok fazla kullanmayın. Aksi halde kek harcının kıvamı söner ve böylelikle kekinizde yumuşak ve kabarık bir kek olmaz. Yeteri kadar çırptım. Şimdi mikser uçlarını temizleyerek kenara alıyorum. Artık bu aşamadan sonra spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Kek harcının oldukça cıvık olması gerekiyor. Verdiğim ölçüler tam ölçüdür. Lütfen sizler de tarife sadık kalarak hazırlayın. Çırpma kabının kenarlarında kalanları spatula ile toparlayarak kek harcının içerisine aktarıyorum ve aşağıdan yukarı doğru iyice karıştırıyorum. Normal kek harcından daha akışkan bir kıvamı olması gerekiyor. Şöyle sizlere daha detaylı göstermek istiyorum. Yağladığımız borcamı masamıza alıyoruz. Ve kek harcımızın tamamını borcamın içerisine aktarıyoruz. Çırpma kabını iyice sıyıralım. Hiçbir malzememizi israf etmeyelim. Kekimiz pişmeye yakın. Diğer yandan üzerine dökeceğimiz sosumuzu hazırlayacağız. Çünkü tarifimizde kekimizin de sosumuzun da sıcak olması gerekiyor.
Tamamını borcama aldıktan sonra borcamı sağa sola sallayarak her yerini eşitliyorum. Daha sonra kekimi önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırına koyuyorum. Kekinizi fırında kontrol edin. Pişmeye yakın sosunuzu yapmaya başlayın. Sos tenceresine ilk olarak bir su bardağı sütümü alıyorum. Sonrasında çeyrek su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Tüm malzemeleri ekleyip karıştırdıktan sonra tencerenin altını açarak sosumu pişirmeye başlayacağım. Yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. 2 yemek kaşığı kakaoyu da ekledikten sonra tüm malzemelerimi iyice çırpıyorum. Sosum kaynamaya başladığında içerisine 80 gram bitter çikolata ekleyeceğim. İçerisinde hiç topaklanma kalmayacak şekilde çırpıcıyla güzelce çırpalım ve kaynamaya bırakalım. Sürekli karıştırarak sosu pişirdim. Şimdi içerisine 80 gram bitter çikolata ekliyorum. İsterseniz sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Çikolatayı da eritene kadar karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra sosumu ocaktan alarak sıcak kekin üzerine dökeceğim. Tüm bu işlemleri kısık ateşte yapıyoruz ve artık sosum güzelce pişti. Şimdi ocaktan alıyorum. Önceden ısıttığım 180 derecelik alt üst ayarlı fırında kekim 25 dakikada pişti ve onu da fırından çıkarttım. Kekimiz sıcakken hemen dilimliyoruz. Tamamını dilimledikten sonra hazırladığımız sosumuzu sıcak sıcak üzerine döküyoruz. Dakikalar içerisinde sosu çok güzel bir şekilde çekecek. Kekiniz ne kadar yumuşak olursa sosu o kadar çabuk çekecektir. Lütfen bunu unutmayın. Sosun tamamını kekin üzerine döktüm ve bu şekilde 2 saat boyunca bekletiyorum. 2 saatin sonunda kekimiz hem soğumuş olacak hem de sosunu çok daha güzel çekmiş olacak. Sonrasında süsleyip servis edebiliriz. Süslemek için ben parça fındık ve parça fıstık kullanıyorum. Dilerseniz Hindistan ceviziyle de süsleyebilirsiniz.
Sosunu ne kadar güzel çektiğini görüyorsunuz. Islak kekimizin tamamını süsledikten sonra artık servise hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hemen bir dilimini şöyle kaldırıp sizlere bir de iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Yoğun çikolata sosuyla gerçekten kekimiz nefis oldu. Eminim sizler de bu şekilde denediğinizde çok beğeneceksiniz. Tarifimiz oldukça kolay. Sadece dikkat edilmesi gereken birkaç tane püf noktası var. Onları da zaten videomda sizler için paylaştım. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Gördüğüm an sizlere hemen dönüş sağlayacağım. Brownie tadında yumuşacık nefis bir ıslak kek tarifiydi. İnşallah sizler de denediğinizde beğeneceksiniz. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.